Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Medine-i Münevvere'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ve Raşid halifelerin yönetici olduğu zamanda toplumun kadını ezen, kadını öteleyen bir boyutu asla yoktu. Tam aksine cahiliye hayatının kadını yok kabul eden, horlayan, öteleyen, iten anlayışına karşı kadını o cahiliye anlayışına göre tam farklı bir noktaya taşıyan, kadını Allah'ın kulu olmakla şereflenmiş ve erkekle aynı cennete, aynı şartlarda, aynı noktalarda girme hakkına sahip birisi olarak yüceltmişti. Çünkü kadın erkek değil, mümin ve kafir diye bir ayrım söz konusu. Yani Medine toplumunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yönettiği o toplumda insanlara mümin mi, kafir mi diye bakıldı. Mümin ve kafir ayrımında kafirler bir dünya, müminler bir dünya olarak görüldükten sonra o müminler içerisinde mümin kadın, mümin erkek derece farklılığı oluşturmadı. Herkes mümin, yani herkes Allah'ın kulu. Herkes cennet için yaşıyor. Ve insanın özelliği erkekliğinden veya kadınlığından değil, Allah'a daha takva ile yakın olup olmamasından ölçümleniliyordu. Bu sebeple Medine toplumunda büyük bir kadın korumacılığı, büyük bir erkek korumacılığı diye başlık açamıyoruz. Büyük bir mümin veya kafir korumacılığı diye, yani kafire karşı mümini koruma diye bir başlık açabiliyoruz. Mümin olduktan sonra hiç kimse ne kadın olduğu için, ne engelli olduğu için, ne de köle olduğu için, hatta köle olduğu için dahi ötelenmemiş, horlanmamıştır. Ama şüphesiz kadının fıtratı korunmuştur. Mesela kadın savaşlara gelme mecburiyetinden muaf tutulmuştur. Çünkü annedir, çünkü eştir, çünkü narindir.
Kadın hatta mescide 5 vakit gelme mecburiyetinden bile muaf tutulmuştur. Çünkü kadındır, kadının anneliği vardır, kadının fıtratı günde 5 defa evinden mescide gelmemeye sebep olabilecek farklılıklar taşımaktadır. Yani fıtratının korunması, yaratılışına dikkat edilmiş olması başka bir şey, toplumda sıradanlaştırılması başka bir şeydir. Bu sebeple Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ilk Müslümanlığı ilan ettiği ve insanların gelip Müslüman olduğu dönemlerde beyat töreni yapılıyordu. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dinine girme, kendini peygambere sunma, peygamberin de tamam sen kabul ettim şeklindeki bu uygulamaya beyat deniyor. Bu beyatlar yani ashab-ı kiramın en büyükleriyle bildiğimiz erkek büyüklerle yapıldı. Kadınlarla da yapıldı. O beyatlar incelendiğinde, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kadınlarla da yaptığı beyatlar incelendiğinde anlaşılıyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadını erkeğin bir uzantısı değil, müstakil bir şahsiyet olarak görmüştür. Kadın da müstakil bir şahsiyettir. Bunu nereden anlıyoruz? Yani kocası gelip beyat yapan bir kadına tamam senin kocan beyat etti, sen de kabul edildin, yani aile kütüğüne sen de yazıldın gibi bir muamele yapmıyor. Kadın da gelip kendi başına Müslüman oluyor veyahut da ben Müslüman değilim, olmuyorum diyor. Yani kadın erkeğin uzantısı değil, müstakil bir şahsiyettir. Çünkü kadınlar Müslüman oluyorlardı. Müslüman olunca da erkeklik, kadınlık aynı şey zaten. Yani Müslüman erkekler A kategorisinden, Müslüman kadınlar B kategorisinden diye ikinci sınıf Müslümanlık asla yoktu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda durduğu zaman erkekler veya kadınlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara Allah'ın elçisi diye ve yaşadıkları devletin başı diye hitap ediyordu. Binaenaleyh Allah'ın elçisinin önünde ve yaşanan devletin, toplumun başı olan siyasi kimliği de temsil eden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda kadın ve erkek aynı sosyal hakla, aynı ahiret, cennet, cehennem görüntüsüyle yaşıyorlardı, yaşadılar da.
Burada fark olabilecek bir nokta, yani risk taşıyacak bir nokta. Mesela erkek namaz kıldığında, oruç tuttuğunda veya zekat verdiğinde işte namaz başı diyelim, anlaşılsın diye konuşuyorum, 100 sevap kazanıyor. Kadın olunca 70 sevap kazanıyor. Kadının primi düşük. Böyle bir şey yoktu. Kadın namaz kılınca hangi sevabı kazanıyorsa erkek de o sevabı kazanıyordu. Aradaki fark nereden kaynaklanıyor olabilir? İbadet yaparken ki ihlastan. Hangisi daha uzun zamm-ı sure okuyorsa daha çok sevap kazanıyor. Hangisinin abdesti daha samimi ise, hangisi daha tadil erkana dikkat ettiyse o daha fazla sevap kazanıyordu. Hangisi daha az mekruh işlediyse o daha fazla sevap kazanıyordu. Bunlar erkek olmak veya kadın olmaktan kaynaklanmıyordu. İbadeti iyi yapıp yapmamaktan kaynaklanıyordu. Çünkü Allah'ın önünde secde ederken kadın ve erkek yok, kul var. Zekat verirken kadın erkek yok, kulluk var. Bakış tarzı bu. Bu sebeple kadın %100 erkeğin taşıdığı ehliyeti taşıyordu o toplumda. Yani kadının ehliyeti mesela parasını harcamakta, bir şeye imza atmakta, kadının ehliyeti %100. O ehliyet öbürüyle aynı kabul ediliyor. Şu kadar ki İslamiyet kadının ticarette veya başka bir yerde engellenmesine razı olmadı. Yani kadın ticaret yapabilir, siyasetin belli bölümünü yapabilir. Ama kadının yıpranmasına karşı çıktı. Kadını yıpratmayalım, aile eskimesin, evlerimiz yıpranmasın gibi bir siyaset güttü. Bu sebeple kadını daha az ticarete, daha az siyasete, daha az savaşa ve askeri hareketlere sürdü. Önünü bu açıdan kapattı, görevlendirmeyerek. Mesela Kur'an-ı Kerim evlilikte erkekleri bir tık yukarıda tutarken, kavvame dediğimiz hakkı tutarken ve bima enfakû min emvalihim Allah-u Teala buyuruyor. Çünkü erkekler çalışacak, para kazanacaklar buyuruyor. Demek kadın çalışmak zorunda değil. Çalışırsa da günah değil ama çalışmak zorunda değil kadın. Neden? Çünkü kadının fıtratının korunması gerekiyor. Kadının yıpratılmaması gerekiyor. Annelik kurumu yıpranmasın, toplum daha canlı ayakta dursun diye. İlim meclislerinde de kadınlar bulunurken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizin burada ne işiniz var demedi. Aksine alim kadınlar yetiştiler. Onlar da Allah'ın dinine davet ettiler. Yeter ki kadının fıtratı yıpratılmasın, çocuklar annesiz evlerde büyümesin.
Bu sağlandıktan sonra kadın asla farklı muameleye tutulmuş bir durumda değildi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yönettiği toplumda. Velhamdülillahi Rabbil alemin.